Mira lo que se avecina a la vuelta de la esquina, viene Diego rumbeando. Con la luna.
Böyle bir kısım var. Sonra insanların çalışması için. Terörizm. Burada library'de ödevlerimizi yapmaya başlayacağız. Çok sessiz olduğu için belki uyuyabiliriz. Yani uykuya bile dalabiliriz. Ödevlerimizi bitirdikten sonra. I don't know what you say. Sonra görüşürüz. Get up on it. Say bye. Görüşürüz. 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 He's gonna be a teacher cat. <laughs> Touch him, touch him. Let him smell you though first. Aww. It was his birthday.
Long nights like dominoes, all is lying on the edge. No sight how I'm gonna go.
Yanımda.
La la la.
Mana ile yağmurun altında yürüyüş yapıyoruz. <laughs> Okulumuzda, gymimizden çıktık. Okulda olduğumuz her gün salı, çarşamba ve perşembe günleri egzersizimizi yapmaya geliyoruz bu kampüse. Burası 15 dakika uzakta merkez kampüs. Bizim okulumuz şehrin merkezinde. Sonra egzersizimizi bitiriyoruz. Bir saat, yani bir saat değil. 10-15 dakika sonra da oturuyoruz, sohbet ediyoruz, işte kaslarımızı gevşetiyoruz vesaire.
Yeah, so good.
So good. <laughs> Sonra duşumuzu alıyoruz. Salı ve çarşamba, hayır, çarşamba ve perşembe başka derslerimiz daha var. Onun için okula geri dönmemiz lazım. Ama bugün eve gidiyoruz. Şimdi Mana beni arabama bırakacak. Öyle romantik, <laughs> tatlı bir <laughs> gün geçirdik. Bayağı rahatım. Şimdi eve gidip uyuyacağım direkt yani bunun üstüne. Şimdi Kleinburg'da son bir şehrin değil, sokağın üzerinde bir yürüyüş yapacağız. Sonra eve döneceğiz. Çünkü 20 dakika içerisinde %100 yağış görünüyor. Yağmur başlamadan hemen arabaya binip alışverişimize gitmek istiyoruz. Ama hava çok güzel <laughs> gerçekten. Tam böyle tatlı bir sonbahar havası var ama hani aşırı serin değil. Yani yelek ve tişörtle takılabiliyorsunuz. Burada da havanın güzelliğinden faydalanan güzel bir evlenen çift var. Tam fotoğraf çekiliyorlar şeyde, işte ağaçların önünde, güzel böyle eski evlerin önünde falan. Bence çok güzel bir lokasyon. Düğün fotoğrafı çekmek için kesinlikle katılıyorum. Konuşup yürüyünce nefes nefese kalıyorum ama yorgun değilim yalnız. Herkese selam. Tırnaklarımı yaptırmaya gittim. Tırnaklarımı yaptırdım. Şimdi eve gidiyorum. Geldiğimde yaz gibiydi. Şimdi sonbahara dönmüş hava tekrar. İnanılmaz tatlı, böyle tam dışarı arkadaşınla çık, kahveni böyle küçük tatlı sıcak bir yerde iç havası <laughs> var. Yazı çok sevmeme rağmen kışa ve sonbahara gerçekten inanılmaz düşkünüm ve özellikle böyle ilk soğumaya başladığı zamanlar değil, hani Eylül değil ama Ekim ve Kasım'ı gerçekten çok seviyorum. Her yer böyle yapraklar iyice renk değiştiriyor. Hafif serin ama hala hani ılık, hani çok soğuk değil. Tam böyle sevdiğim bir hava. Sevdiğim bir iklim. Şimdi yarın bu arada burada Thanksgiving Şükran Günü. Arkadaşlarımızla Friendsgiving yapacağız. Arkadaşlarımızla buluşacağız. Öyle.
Güzel bir sonbahar günü. Etraf gerçekten çok güzel. Yani böyle karanlık, yağmur yağacağı için ama aynı zamanda ağaçların renklerinden dolayı falan renk böyle canlı görünüyor etraf. Bir de herkes dışarıda ilginç bir şekilde. Neyse, kendimi sonbahar renklerine vermeyip tırnaklarımı pembe yaptım. Her ne kadar sonbahar gelmiş olsa da ve sonbahar renkleri istemiş olsam da orada fikrim değişti yine ve pembe yapmaya karar verdim. İlginç. Sonra görüşürüz.
It's like a familiar background.
Uygar sesimin çok farklı çıktığını söyledi. Bugün hastalığımın 3. günündeyiz galiba ya da 4 mü artık. Antibiyotik almaya başladım tekrar. Bu hastalık şöyle başladı. Geçen 2 hafta önce okuldayken Perşembe günü çok kötü hastalandım, ateşim çıktı vesaire. Orada bir tane doktora gittim. Antibiyotiğimi verdi, eve geri geldim. Sonra cuma okula gidemedim. Zaten cumartesi, pazar, pazartesi tatilim, okulum yok. <laughs> Sonra salı günü düzelmiştim yani. Bademciklerim çok daha hafifti vesaire. Sonra 10 günlük antibiyotiğim bitti. Geçtiğimiz 5-6 gün önce herhalde, hatırlamıyorum bile artık. 2 gün antibiyotik almadım bittiği için ve tekrar bademciklerim şişti. Yine üzerinde beyaz noktalar var. Yine ateş yapmaya başladı. Konuşamadım. Şu an konuşabiliyorum. Ama buralarım tamamen şiş. Burası şiştiğinden tamamen boğazım kilitleniyor. Bugün antibiyotik, bu defa doktor 500 değil 600 miligram penisilin verdi. Onun yanında probiyotik verdi. Ağrı kesici alıyorum çünkü ağrım çok kötü. Yani bu şu geçti, şu artık ağrımıyor. Sadece şiş. Ama şu böyle şuraya kadar ağrıyor. Kulağıma baktı, kulakta bir şey yok dedi. Muhtemelen yarın hafiflemiş olacak. 4. gün antibiyotikle birlikte. Ama yani artık bir bıkkınlık, bir tükenmişlik geldi üstüme. Çünkü bu artık 3. hafta oluyor herhalde benim hastalıktan kurtulamadığım. Yapmam gereken ödevler var.
Ödevlerimi yapamıyorum, yutkunamıyorum, yemek yemiyorum, su içemiyorum, tükendim. <laughs> Neyse. Bir de bu videoyu asıl çekmemin sebebi sesim nasıl çıkıyor, anlaşılıyor mu konuşmam, onu bakmak istiyorum bir yerden de. Sesim bana çok normal gelmeye başladı. Sadece anlaşılmıyor, Uygar'a gitmiyor benim söylediğim şeyler. <laughs> Anlamıyor çocuk orada. <laughs> Neyse, şimdi burada baygınlık arasında ödevimi bitirmeye çalışıyorum çünkü bu benim çalışma haftamda okulun olmadığı bir haftaydı ve hastalıkla geçtiği için doğal olarak ödev yapamadım. Ama işte bir tanesi bitirmek üzereyim. Birkaç tane daha var. Onları da yapacağım. Yarın herhalde düzelmiş olurum. Zaten salı günü okul başlıyor tekrar. Öyle. Size bir update yapayım edeyim dedim. Burada böyle hastalıklar içerisinde yatıyorum. Neyse, sonra görüşürüz.